Şu an daha yeni uyanmış bir şekilde bu videoyu çekiyorum. Minecraft'ın bir nokta yirmi güncellenmesi açıklandı. Tabii bu Minecraft iki bin yirmi iki canlı yayın açıklandı ama biz o canlı yayına katılmadık. O canlı yayın özetini izledik çünkü az çok tahmin ettiğimiz şey şuydu. Oyun henüz bütün özellikleri getirmeyeceğini tahmin ederekten bunu yaptık ki öyle de oldu. Boşu boşuna vakit kaybettirmiş olduk. Şimdi toplu bir şekilde hepsini özet geçeceğiz. bir nokta yirmide ne gelecek? Açıkça konuşmak gerekirse bu kadar az özellik getirmelerini beklemiyorduk. Herhalde Minecraft tarihinin en boş tanıtım yayınıydı. Ama şu da bir gerçek. Çalışanların açıklamaları bu yönde mantıklı şeyler söylüyor. Şu anda güncellemenin teması daha belli değil. Hemen şunu söyleyeyim. Seçilecek canlı üzerinden bir güncelleme yapacaklardı. Şimdi mesela Rascal yaptığınız yer altına biraz daha yoğunluk vereceklerdi güncellemede. Ya da atıyorum Tüf Golem geldi. Biraz daha dekorasyon yoğunlukta bir güncelleme olacaktı. Ama kazanan kim oldu? Sniffer kazandı. Sniffer'ın kazanması iyi mi kötü mü? Ben çok mutluyum. Yani o Glow Squid vakasından sonra işimize yarayacak bir mob. Tabii en son L A'ler geldi, o istisna. Ama onun dışında Glow Squid'den sonra cidden işimize yarayabilen bir mobun seçilmesi ve bu seçimde L A ile beraber benim de sonunda içerik üretebilmiş olmam hoş oldu. Şimdi uzun lafın kısası bir nokta yirmide neler var hepsine tek tek bakalım. Oyuna yeni karakterler geliyor. Gerekli bir şey mi? Yani özellikle Minecraft'ta çok gereksiz bir şey. Herhangi bir online oyunda falan tamam mantıklı olabilir. Ne de olsa skin sistemi içeriyorlar bu oyunlar. Ama Minecraft'ta zaten koskoca skin kütüphaneleri var. Yani oyuncular zaten istediği skinleri seçiyor. E bir de bunu güncellemeyle getirmek, yani o karakterleri kullanacak ben adam tanımıyorum piyasada. Adım gibi de eminim buna. Çünkü az çok tahmin etmiş görüyorsunuzdur daha doğrusu. Bütün içerik üreticileri kendi skinlerini kullanıyor zaten. Ya da bütün oyuncular. Bir Minecraft sunucularına girin. Bütün herkes kendi skinlerini kullanıyor. Yani Minecraft'taki Alex Steve'i kullanan insan kalmadı. Yeni karakterler getirerek biz sadece bu güncellemeyi çok boş yaptık ama hani bunları da getirelim kafasında bir özellikti bu. Boş diyorum ama dediğim gibi seçilecek canlı üzerinden bir güncelleme yapacaklarından bahsetmişler. Topluluk da bunu konuşacaklarını bahsetmişler. Ben şu an bize gösterilenden bahsediyorum. Gösterilen çok boş. Minecraft'ın iki tane oyunu var biliyorsunuz. Ekstra çıkacak. Birisi zaten Minecraft Dungeon, birisi de Minecraft Legends. Ben zaten Minecraft Dungeons'ı Yunus P kanalında çektim. Minecraft Legends'ı da Yunus L P kanalında çektim. Minecraft Dungeons'a klasik D L C geliyor. Minecraft Legends'ın oynanışı gösterildi. Oyunun kontrast renkleri çok benim içimi kararttı. Minecraft Legends hakkında çok konuşmak istemiyorum. Ümitlendiğim oyundan biraz ben soğudum <laughs> diyebilirim aslında. Ben şimdi uzatmadan direkt güncellemeyi anlatıyorum. bir. Tabelalar geldi. Tabelalar benim daha önce Kraliyet Craft ya da atıyorum Ejder Craft serilerimizde kullandığımız Medieval Equipment moduna benziyor. Orada da böyle özellikle görmüşsünüzdür zaten. Atıyorum bir bara ya da atıyorum bir kılıç tüccarına gideceğimiz zaman bir tabela oluyordu orada kılıç fotoğrafı olan. Hatta ekrana bir fotoğrafı da koyarım zaten. O moddaki kullanılan ekipmanlara çok benziyor. Peki bunu kötü bir niyetle mi söylüyorum? Hayır tabii ki de. Zaten Minecraft'ın bugüne kadarki çoğu güncellemesi modlardan esintiler taşıyor. Peki neden ben bunu dile getiriyorum? Çünkü bir R P kanalıyız, modlu Minecraft kanalıyız. Bizi az çok ilgilendiren konular. Bizim artık öyle şeylere ihtiyacımız olmayacağını, yeni planlarımızı buradan kuracağımızı söylüyorum. Sizin için de çok güzel, dekoratif bir şey gelmiş oldu. Ama bu tabelaları umarım, benim hayalimdeki şey şu: sadece isim değil de bir blok görüntüsü, bir tekstür verebilmek. Çünkü bizim kullandığımız modlarda o vardı. Şimdi şöyle düşünün. Bir kılıç tüccarı açtınız. Sizce o tabelada bir kılıç resminin gözükmesi mi güzel olur? Atıyorum bir elmas kılıç koydunuz oraya. Yoksa sadece kılıç tüccarı yazması mı? Yani bana en mantıklı gelen şey görüntüsünün olması. Umarım öyle bir özellik gelir. Hani bekliyoruz, ne de olsa eklemişler adamlara, bunu ekleyin deme hakkımız olduğunu az çok düşünüyorum ben. Mükemmel gereksiz bir şey geldi. Bambu blokları. <laughs> Yani bizim Korsan Craft ve Adacraft serilerimizde kullandığımız bir Tropicraft modu vardı. Yemin ediyorum aynısı. Yani bir tek merdiven eksik. O şekilde söyleyebilirim. Güzel mi? Çok güzel. Neden? Artık bir ada temasına hayatta kalacağımız zaman kötüye muhtaç değiliz. Oldukça güzel. Ama şunu dikkatinizi çekmiştir. Güncelleme bir oradan bir buradan her yerden farklı farklı şeyler içeriyor. Yani bir teması yok. Bu tema en başta da dedim, yine diyorum. Zamanla oluşacak. Başlangıçta temayı söylemeyi düşünmedik dediler ki en mantıklısını yaptılar. Zamanda ne yaptılar? Mağara güncellemesi dediler. İkiye böldüler. Çünkü beceremediler. Sonra bataklık güncellemesi dediler. Dediler şu bu gelecek. Diyeceksiniz abi bataklık güncellemesi geldi. Nereye beceremediler? Şu anda canlının ismini unuttum. Böyle parlak parlak ateş böceği. Heh. Ateş böceği gelmedi. Kaldırdılar sonra. Adamlar direkt bir tema söylüyor bize. Akla bir sinematik oluşturuyorlar. Diyorlar hepsi gelecek. Ama beceremiyorlar. Adamlar da en sonunda dedi ki doğal olarak biz tema söylemiyoruz. Sizinle beraber fikirlerinizi alacağız. Ondan sonra ortaya birleşen fikirden bir tema çıkaracağız. En mantıklı. Ama şu anda göründüğü kadarıyla çöle çok yoğunlukta ya da atıyorum kültür güncellemesi gibi. Yeni karakterler geliyor. Bir sürü farklı ülkeden, türden yani bayağı bir geliyor. Bambu blokları geliyor. Tropikal adalara hitap ediyor. Deve geliyor. Hazır bunu da söylemiş olalım. Deve geliyor. Minecraft'ta binek getirme konusunda pek başarılı değil Mojang. Atımız var. Çok güzel ama Elytra getirdikten sonra adamlar atın bir anlamı kalmadı. Lama var. Aranızda hiç lamaya binen var mı? Az çok tahmin ediyorum yoktur. Lamaya binen insan kalmadı. Çünkü lama binilebilecek bir canlı değil. Yani o kadar yavaş ki. Ama deve cidden kullanım alanı olabilecek bir şey. Çölleri biraz daha Engebeli yapmayı planlıyor anladığım kadarıyla. Çöl mesela, bu biyomlar çok engebeli olacak. Ve devenin bir özelliği, yani normal oyuncunun herhalde bir on katı atlayabiliyor. Sinematikte öyle bir atlama sekansı gösterdiler ki sanki hani arkadan birisi knockback'li bir silahla vurmuş da öyle fırlamış gibi gözüküyor. Umarım öyle bir animasyonla atlamaz. Hani yere çömelip atlarsa biraz daha gerçekçi bir animasyonla atlamış olur. Yoksa o gördüğüm sinematik bildiğin kahkahaya boğdu. Böyle, lan bu ne diye gülmeye başladım. Şu da güzel, deve iki kişi binebiliyorsunuz. Hörgüçlerin arasında iki arkadaş oturuyorsunuz ve deveye vuramıyorlar. Evet. Yani siz deveye bindiğiniz zaman yaratıklar size vuramıyor. Ha, okla vurur. Bir şeyler atar, o ayrı da. Yoksa normal bir şekilde boyları yetişmiyor deveye. Deve oldukça uzun. Deveyi büyük ihtimalle ne besleyeceğiz? Kaktüsle besleyeceğiz büyük ihtimalle deveyi. Ben sinematikte o kısmı kaçırmış olma ihtimalim var. Büyük ihtimalle kaktüsle ya da oradaki kuru otlarla besleyebileceğimiz bir canlı olacak. Onun dışında deveden hemen okyanuslara geçiyoruz. Raft geldi oyuna. Raft gerekli miydi? Yani çeşitliliği arttırmak için gerekliydi. Ama büyük ihtimalle şöyle bir şey yapacaklar. Bottan daha hızlı olacak. Ha bir de bambunun kullanım alanını arttırmak işte. Yani <laughs> bahaneler bahaneler geliyor böyle. Benim ilk gördüğüm, yayını açtığım zaman gördüğüm tek bir şey vardı. İlk önce gördüğüm kitaplıktı. Gördüğüm zaman dedim tamam. Bu zaten gelmesi gereken bir şeydi. Buna sevinmedim. Çünkü dikkatinizi çektiyse bizim her seride bir kitaplık modu bulunuyor. En basitinden Korku ve Kabus Craft serilerinde biz hikayeleri ya da serileri kitaplıktan alırdık. Çünkü onun koyduğun kitaplıkta kitabın yeri belli olurdu. Hatta Korku Craft'ı bir defa daha açarsanız benim kitap aldığım sahneleri, kitabı alır aldığım yerde bu boşluk var. Bunu da zamanında Bibliocraft moduyla sağlardık ama artık hangi mod olduğunu bilmiyorum çünkü öyle bir modlar ekliyorum ki seriye eninde sonunda o kitapla denk gelmiş oluyorum. İsmini hatırlamıyorum o yüzden. Ve bu kitaplık şöyle bir güzel yanı var, redstone sinyali veriyor. Ve şöyle bir olayı var, yani herkes bunu yeni bir şeymiş gibi görmüş ama bizim kullandığımız o modlarda zaten bu özellikler vardı. Yani ben size demem şu ki modlardan direkt birebir alınarak bir Minecraft yapılıyor. Deve az çok yanlış hatırlamıyorsam Atom modundan. Raft, bambu blokları Tropicraft modundan. Tabelalar Medieval Equipment modundan. Kitaplık Bibliocraft. Yani bu sefer hiçbir özgün canlı ya da özgün bir özellik gelmedi. Şikayetçi miyim? Hayır. Zaten sevdiğim şeylerdi. Ama hani ben dile getireyim ki sonra abi modlar size bir şey sunduğum zaman ya da gösterdiğim zaman abi bu Minecraft'ın temasını bozuyor demeyin. Çünkü zaten modlardan alıp koyuyorlar. Genellikle. Az çok kültür güncellemesini içeren bir güncelleme olması taraftarıyım. O zaman canlar ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle apar topar direkt yani görüyorsunuz az çok bir ortamla karşınıza çıktım. Yeni uyandım. Yani şu an saat on bir kırk sekiz. Biraz geç uyuyunca geç uyanıyoruz. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.